Melih, erken mi kalktın?
Evet.
Allah Allah, hiç adetin değildir ama. Küs müyüz hala? Dün eve geldikten sonra da suratın sirke satıyordu.
Neyse beni boş ver Hande ya. Sen ne yaptın? Dağıtabildin mi kafanı biraz?
Dedim ya, aylak aylak gezdim işte.
Başka bir şey yapmadın yani.
Uf, hayır yapmadım Melih. Hadi kahvaltı etmiyor muyuz?
Baba, Hande'nin kırmızı kazağını gördün mü? Onu arıyorum da.
Yok oğlum görmedim. Nereden bileyim? Niye sordun?
Hande bende kalan eşyalarını alacak da o yüzden sordum.
Nerede şimdi o kız? Nerede kalıyor?
Şimdi bir arkadaşında kalıyor anne. Ha bu arada sen evdesin değil mi? Hande bugün eşyalarını almak için uğrayacak.
Aa, hiç belli olmaz. İşim gücüm var benim.
Anne çalışmayıp da bu kadar meşgul olan bir tek seni görüyorum ha.
O nasıl söz Mert?
Mert, annenle niye böyle konuşuyorsun çocuğum?
Tamam, bir şey demedim. Ben odamdayım.
Günaydın Hacer.
Günaydın paşam.
Oo, bunlar ne böyle? Cevizler, pekmezler, hı, incirler.
<laughs> Bugün Pelin'in dershane sınavı var. Zihin açıklığı versin diye hazırlıyorum.
İyi yapmışsın. Zaten bu aralar çok durgun.
Ya ben de seninle onu konuşacaktım Bahricim. Ee, Pelin Zafer'le dersi kestiğinden beri bir tuhaflaştı. Ruh gibi dolaşıyor.
Doğru söylüyorsun. Ben de farkındayım.
Bence o dersi kestin hiç iyi olmadı.
Yo, ben doğru olanı yaptım Hacer. Kısa vadede bunun sonuçları görülmüyor ama uzun vadede doğru bir karar aldığımı Pelin de anlayacaktır.
Zafer gitme.
Kalk kızım, bak ne güzel bugün. İyi misin sen? Çiğdem. Midem çok kötü. Aa, Pelin? Pelin?
Pelin. Pelin kızım. Pelin. Pelin.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, ben...
Ben...
<laughs> Sen söyle.
Önce sen söyle. <laughs> Ben çok acıktım.
Kahveni ve yağsız omletini söyledim.
Unutmamışsın.
Yani yağsız sözcüğü aklıma kazındı diyebilirim.
Ben de senin için salam sucuk ne varsa koy, portakalları da karıştır diye sipariş verebilirim. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ ol başkan.
Bu gül benim için mi?
Evet, beyaz gül. Madem güzel bir gün geçireceğiz, ben de güzel başlasın istedim.
Ay Ozan çok incesin. Ne?
Dudakların.
Ne?
Diğer tarafa gel. Ee, Banu, ben bütün günü planladım fakat senin başka bir fikrin varsa...
Aa hayır. Senin planların her zaman mükemmeldir.
Canım yesene yumurtadan, çok güzel olmuş.
Ye sen, aç değilim.
Bak Melih, bana dayın yüzünden tavır yapıyorsan.
Hande, tavır falan yaptım yok.
Ne bu halin o zaman? Efendim Serapcığım.
Serap mı? Ha anladım. Melih yanında değil mi?
Aynen öyle hayatım.
İyi tamam tamam. Ben eşyalarını hazırladım. Öğleden sonra üç gibi alabilirsin.
Üçte. Tamam, öğleden sonra müsaitim. Ben sana uğrarım. Ben de öptüm canım, hoşça kal.
Kim?
Serap diye okuldan bir arkadaşım. Ee, birkaç eşyam onda kalmış da bir uğrayıp alacağım.
Hı.
Of! Ya yapma böyle Deniz. Dünden beri harap ettin kendini. Mehveş nasıl kendimi harap etmem ya? O burs benim tek umudumdu. Yabancı bir hoca bulacağım da, referans mektubu alacağım da.
Aa, Zafer arıyor. Efendim Zafer.
Deniz, iyi misin? Merak ettim de.
İyi olmaya çalışıyorum işte.
Bulabildin mi referans mektubunu?
Yok. Zaten bu gidişle çok zor bulurum. Çok az vaktim kaldı.
İnşallah bulursun. Hem sıkma canını, her işte bir hayır vardır derler.
Umarım öyledir.
Neyse, ben bir hatırını sorayım demiştim. Görüşürüz sonra.
Sağ ol Zafer'cim. Bu arada sana da sınavında başarılar dilerim. Görüşürüz.
Oo, bakıyorum yeni arkadaşlar edinmişsin. Ne zamandan beri Zafer'le böyle içli dışlı oldunuz?
Biz mi?
Bahri, Pelin'e bir şey oldu.
Yürü, hemen gidip bakalım.
Bari sofrayı toplamama yardım et.
Tamam bırak sen, ben sonra toplarım.
Olur mu öyle şey Melih? İki tabak götürsen ölür müsün sanki?
Gelirken tatlı getir, canım çekti.
Kızım iyi misin? Bir ses ver.
Hayırdır Hikmet?
Baba Pelin çok kötü.
Kusup kusup duruyor. Şimdi de ses vermiyor.
Ay canım ya. Hep sınav stresi yüzünden.
Pelin kızım.
Hah, Pelin'ciğim. Pelin.
Pelin. Çekilin bakayım.
Aa Ozan, hadi salıncaklara binelim.
Ya e, seansa geç kalacağız.
Ya olsun, bir sonraki seansa gireriz hadi.
İyi peki.
Ha.
Tamam mı?
Tamam ama sen de hızlı salla. Ya daha hızlı Ozan. Hah, tamam. Bak şimdi ben küçükken ne yapardım biliyor musun? Böyle hızlanır hızlanır sonunda da atlardım. Bak şimdi.
Banu.
Bir, iki, üç.
Banu iyi misin?
İyiyim, tamam.
İyi misin? Değil mi? Ben şimdi pamuk şeker de
Ay süper olur.
Bekle, bekle.
Ay ne kadar özlemişim seni ya. Kendine gel Banu. Umuda kapılmak yok.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. E sen?
Ben kendime kağıt helva aldım.
Aa, sever misin?
Tabii canım. Tek geçerim.
Bak.
Kızım çok korkuttun bizi.
Özür dilerim. Sizi telaşlandırmak istemezdim.
Ya niye dert ediyorsun kızım? Altı üstü bir sınav bu.
Ya evet Pelin, abartma bu kadar. Bak benim bir arkadaşım Ö S S'den bir hafta önce aynen böyle kusmaya başladı. Bu durum sınavda da devam etti. Ya kızın bir senesi heba oldu, düşün.
Canım Pelin'inki sınavla ilgili değildir. Belki midesini üşütmüştür.
Neyse, şimdi daha iyisin değil mi Pelin?
Çok mu umurunda sanki?
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen Deniz'le? Kız düzgün bir soru sordu sana.
Hadi çocuklar, siz çıkın, kalabalık olmasın.
Tekrar geçmiş olsun.
Bir daha da yorma kendini bu kadar, tamam mı?
Bugün sen yataktan çıkma, dinlen, sınava falan da gitme, tamam mı?
Hayır baba, gitmem lazım.
Kızım baban haklı. Bu halde nasıl sınava gireceksin?
Olmaz anne, bu Ö S S'den önceki son deneme sınavı. Bayılsam da ölsem de gireceğim.
Aa, amma aldım Banu ya. Film işte.
Ay ne bileyim Ozan ya. Belki böyle bir günde izlemeseydik bu kadar etkilenmezdim ama.
İtiraf edeyim, çocuğun annesi ölünce benim de gözlerim doldu.
Ya Ozan, bu eski bir film değil miydi?
Evet eski film. Bu sinemada günün bu saatlerinde hep böyle eski, nostaljik filmler gösteriyorlar. Ben de daha yeni keşfettim.
Ha. <laughs> Ben de ilk defa bu kadar erken geliyorum sinemaya. Ya ama güzel film seçmişsin. Fakir ama kurallara uymayan kız. Oynadıkları oyunlar falan. Ben çok etkilendim.
Bu yönetmenin ilk filmiymiş. Haberin var mı?
Benim için de bir ilkti.
İyi ki dinledik bize.
Ay kıyamam ya. Şimdi sınavdan dolayı ne kadar streslidir eminim ki.
Aa, deneme sınavı. Sen girmiyor musun?
Yok ya Ozan. Bırak Allah'ını seversen. Ben daha çok sınava girerim de. Böyle bir gün bir daha hayatım boyunca yaşayamam. Ya bu arada film gerçekten çok güzeldi. Yani iki çocukluk arkadaşının aşkı. Bu arada bizim kulüpte senin fıkranla
Için geldi gözümün önüne. Düşünüyorum da ne kadar çok anımız varmış ya. İyi ki hiçbirini unutmamışım.
Evet. Ben de hiçbir komşumu
Ya o öyle olmaz Hacer teyze. İşin püf noktasını bilmiyorsun.
Canım kaç yıldır yaptığım nane limon. Ne demek işin püf noktasını bilmiyorsun?
Bilmiyorsun işte. Biraz da çörek otu lazım. O neredeydi?
Çörek otu mu? Börek mi bu? Çörek otu konur mu hiç canım?
Buldum işte. Getir Hacer teyze, getir.
Yok canım yok. Benim yaptığım nane limon her derde devadır. Merak etme sen. Of ya! Of! Of!
Üf, İyi, peki. Ben de kendi karışımımı kendim hazırlarım.
Pelin'e mi canın sıkıldı senin?
Yani sıkılmadı diyemem Özgür. Niye öyle tepki verdi anlamadım.
Ya boş ver, sınav yaklaştı ya, onun da sinirleri bozuldu.
Benim de burs meselesinde sinirlerim bozuluyor ama kalkıp da kimsenin kalbini kırmıyorum. Neyse. Benim okula gitmem lazım şimdi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo, buyurun hocam. Tamam. Tamam Selçuk hocam, hemen geliyorum.
Allah Allah. Kızım içsene şunu. Hacer teyzen kendi elleriyle hazırlamış işte.
Yok baba, tadı da bir tuhaf zaten. İçersem yine midem bulanır.
İşte Lokman hekiminiz Mehveş de geldi. Hacer teyze fikirlerimi pek beğenmedi ama ben yine de kendi karışımımı hazırladım. Al Pelin'cim.
İstemiyorum Mehveş.
Ya ama bak hem sinirlerine hem midene çok iyi gelir.
Ya midem almıyor diyorum, istemiyorum.
Ama Pelin'cim bak bir yudum.
Hayatım istemiyor. Niye ısrar ediyorsun? Hem o kadar faydalıysa kendin iç.
Ben iyi gelir diye.
Sağ ol, boşuna zahmet etmişsin. Hem ilacını içti zaten.
Peki.
Ne yapıyorsun anne? Kız o kadar uğraşmış. Ne diye ters diyorsun ki şimdi?
Terslemiyorum. Hem niye o kadar ısrar ediyor?
Bu hastalık da iyice gündem konusu oldu ya.
Pelin, ee, sen bu sınava girmekte kararlı mısın kızım?
Evet baba, girmem şart.
Kötü geçecek olsa da moralini bozma, olur mu? Sen bizim için her şeyden önemlisin.
Tabii canım. Sınav kötü de geçse iyi de geçse sen bizim biricik kızımızsın.
Biliyorum biliyorum da inşallah iyi geçer. Hatta acele etmem lazım. Vakit yaklaşıyor.
E tamam o zaman. Hadi hazırlan da ben seni bırakayım dershaneye.
Olur baba.
Hadi İkbal çıkalım biz de.
Kendine güven, tamam mı?
Hocam beni çağırmışsınız.
Geç otur Mert.
Bu ne?
Gözlerinin çizdiği şeyler.
Hocam bunlar bebek resimleri.
Bahri Hoca sana göstermemi istedi.
Benim hemen Gözde'yi görmem lazım.
Olmaz Mert. Gözde daha hazır değil.
Ama hocam bunları yapmış. Herhalde daha iyi.
Evet ama Deniz'le son görüşmesinden sonra olanları biliyorsun. Bahri Hoca sana gelişmeleri bildirmemi istediği için seni çağırdım.
Of.
Lütfen Deniz'e bir şey söyleme ve biraz sabırlı ol, tamam mı?
Hocam konuşabilir miyiz?
Gel Deniz.
Hande, ne yapıyorsun?
Üzerimi değiştireceğim. Hazırlanmam lazım.
Hmm, bir yere mi gidiyorsun?
E, Serap'la sözleştim ya, onun evine gideceğim.
Hmm. Hande kim bu Serap? Ben daha önce hiç duymadım da adını.
Öf Melih, şimdi de sorguya mı çekiyorsun beni?
Hayır canım. Sadece sevgilimin arkadaşlarımı tanımak istiyorum.
Serap senden çok daha önceden tanıdığım bir arkadaşım. Zor zamanımda bana çok yardımcı oldu. Şimdi başka sorun yoksa kelepçelerimden kurtulup gitmek istiyorum.
E tabii canım. Sonuçta her dakika beraber olacak değiliz değil mi?
Teşekkür ederim.
Hocam yabancı hocadan referans mektubu alınacağını bilmiyordum. Başvuru formunda öyle bir şey yoktu.
Karşı taraf da son dakikada bildirdi.
Yani böyle şeyleri de hep son dakikada bildirirler zaten.
Bu mektubu alamazsak başvurunu yapamayız Denizciğim.
Of ya ben kimseyi tanımıyorum ki. Nereden bulacağım hocam? Ya ben çok istemiştim bu bursu.
Ben elimden geleni yapacağım. Sen de bir araştır. Öyle hemen pes etmek yok, tamam mı?
Peki hocam, araştırırım. Görüşmek üzere.
Hocam ben de kalkayım artık.
Mert, söylediklerimi unutma.
Ya nerede kaldı bu kız ya? Banu?
Bak sana ne aldım.
Teşekkürler. Sen cidden çocukluğunu özlemişsin.
Ya bu zamana kadar hep sen bana bir şeyler aldın. Bu sefer de ben almak istedim sana. Bugün çok güzel bir gündü ya. Bu da güzel günün ayıcı işte.
Sağ ol. Teşekkürler.
Ay.
Çocukluğumu özlemeye gelince de
Evet.
hem çok özlüyorum hem de hiç özlemiyorum.
Niye?
Özlüyorum çünkü dünyanın çok güzel olduğunu sanıyorum. Küçükken kendimi prenses zannederdim biliyor musun?
Ne güzel. Ben hep annemin nerede olduğunu merak ederek ya da babam beni seviyor mu diye sorarak.
Benim çocukluğumun da mükemmel olduğunu zannetme. Hani böyle öne doğru eğilince ağlayan bebekler vardır ya. Onlardan çok istemiştim ama almadılar. İşte ben de ilk defa o zaman çok ağladım. Çok istediğim bir şeye sahip olamamanın insanın canını ne kadar yaktığını beş yaşındayken öğrendim işte.
Ya kıyamam ya. Niye almadılar?
Alamadılar.
Neden?
Ya o zamanlar babam mali bir kriz atlatmıştı da. Ondan dolayı.
Banu, ilk defa çocukluğumla ilgili bir şey söyledim bana. Biliyor musun?
Sen de.
Mehveş neredesin? Merak ettim seni.
Buradayım. Ayak altında dolaşmayayım dedim.
Ya sen anneme takılma. Sanki bilmiyorsun huyunu.
Ya aslında kabahat annende değil. Ya tüm suçlu bu evdeki kötü enerji. Bu evdeki kötü enerjinin yok edilmesi lazım.
Öyle mi? Nasıl olacakmış o?
Ya sen bana bırak, orasını ben halledeceğim.
Neyse Mehveş. Annemler Pelin'i dershaneye götürdü. Benim de okula gitmem gerekiyor. Yani çok fazla duramayacağım evde, haberin olsun.
Tamam canım, görüşürüz.
Ya ben son zamanlarda Deniz'i pek iyi görmüyorum. Bana burs falan diyor ama başka bir şey var gibi sanki.
Kesin bu evdeki kötü enerjidendir.
Bilmiyorum. Bana sanki hayatında başka biri var gibi geliyor. Sence?
Yok canım, öyle bir şey olsa ben bilirdim. Hem bu nereden çıktı şimdi?
Yo, öylesine aklıma geldi. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz. Ya Özgür. Aslında sabah tuhaf bir şey oldu. Ya Zafer Deniz'i aradı, telefonda konuştular.
E, Zafer'le Deniz mi diyorsun?
Yok canım, öyle bir şey demiyorum da. Deniz'i bilmiyorum ama belki Zafer Deniz'e karşı bir şeyler hissediyor olabilir.
Ha, neyse ben kaçtım, görüşürüz.
Görüşürüz canım.